Gündem dışı ikinci söz, koronavirüs salgını hakkında söz isteyen Ordu Milletvekili Mustafa Adıgüzel'e aittir. Buyurun Sayın Adıgüzel.
Sayın Başkan, sayın milletvekilleri, ben konuşmama sağlık çalışanlarıyla başlamak istiyorum. Dün on sekiz Mart'tı. Nasıl ki ordumuz yüz yıl önce bu askeri zaferin mimarı ise bugün de salgınla canla başla mücadele eden bir sağlık ordumuz bu tıbbi zaferin mimarı olacaklar. Ama gelin görün ki dün açıklanan ekonomik tedbirler paketinde bu sağlık ordusunun ne kurumlarına ne de askerlerine tek kelime değinilmemiştir. Ne özel ne kamu hastaneleri ne de çalışanları için pakette hiçbir şey yoktur. En azından özel sağlık kurumlarına yapılan üç ay gecikmeli ödemelerin bu döneme mahsus hemen yapılması bir nefes aldırabilirdi. Sağlık çalışanlarımız bu zor günlerde ailesinden de ayrı kalarak virüse karşı savaş verirken ve risk altında çalışırken bir alkıştan fazlasını hak ediyorlar. Bunu da yöneticilerinin vicdanına ve halkın takdirine bırakıyorum. Sağlık Bakanı'nın yeterince öveni var. Bense bir hekim vekil olarak eksik taraflarını da dile getirmek durumundayım. Çin'de ilk vakanın ortaya çıkışıyla ülkemizde ilk vakanın ortaya çıkışı arasında iki buçuk gibi bir ay boşa geçirilmiştir. Bir bilim kurulu üyesinin de söylediği üzere sürecin iyi yönetildiği Güney Kore gibi olmayı başaramadık. Şimdi sürecin kötü yönetildiği İtalya gibi olmamaya çalışıyoruz. Sağlık Bakanı neden başarılı diye nitelendiriyor? Çünkü bu ülkenin iktidarının çoğu bakanı performans olarak çok kötü olduğu için görevini normal yapan az sayıda bakanı iyi olarak nitelendiriyoruz. Bunun bilimdeki karşılığı izafiyet teorisiyle açıklanabilir. Bu bağlamda Sağlık Bakanı aslında görevini normal yapandır. İyi olarak değerlendirecekse bu diğerlerine göre izafi olarak denilebilir. Peki bu süreçte Sağlık Bakanı'nın eksikleri nelerdir? Bir, İran sınırının, sınırında aldığı kararları zamanında hayata geçirememiş, hava trafiği ve yer yer sınır geçişlerinde gevşek kalınmıştır. İki, test pozitif vakaların illere göre dağılımı ve temas öyküleri konusunda hiç bilgi verilmemektedir. Toplum tedirgin olmaktadır. Birçok ülkede bunun aksidir. Üç, tanı testlerinin sayısındaki yetersizlik en kırık not aldığı bölümdür. Dünya genelinde test sayısını yüksek tutan ülkelerde hastalığın iyi kontrol altına alındığı, düşük olan ülkelerde ise işin kontrolden çıktığı görülmektedir. Birçok ülkede temas şartı aranmaksızın klinik şüpheyle test alınırken bizim ülkemizde böyle yapılmamıştır. Milyon başına test çalışması Güney Kore'de üç bin sekiz yüz, İngiltere'de üç yüz elli, bizde ise sadece yirmi dörttür. Bizim uyarılarımızda bu ancak son günlerde milyon başına yüz civarına çıkabilmiştir. Ve taşrada farklı farklı uygulamalarla testlerin sadece kamu hastanelerinde yapıldığını öğreniyoruz. Bugünden itibaren seksen bir ilde özel kamu ayrımı yapılmaksızın bütün her hastaneye test kitlerinin gönderilmesi gerekmektedir. Spordaki karar süreci, dördüncü, dördüncü eksiklik. Benzer durumdaki birçok ülke tüm ligleri erteledi, hatta Euro iki bin yirmi ertelendi. Bizde ise seyircisiz oynatılmasına karar verildi. Kulüpleri ve sporcu sağlığını düşünen bir federasyon başkanı şeklinde değil, Yayıncı kuruluş ile bahis şirketlerinin C E O'su gibi davranılmaktadır. Bence şu anda Türkiye'nin en sıkıntılı insanlarından birisi Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'dır. Bir karar aldı, şimdi arkasında duracak gibi değil, iki ara bir derededir. Beş. Umre dönüşleri. Bir kere şuradan başlamak lazım. Son Umre kafilesi yirmi yedi Şubat'ta gitti. Aynı gün Anadolu Ajansı'nın haberine göre zaten Suudi Arabistan Umre ziyaretlerini askıya aldığını ilan etmişti. Sanki Suudi Arabistan askıya almasa Umre ziyaretleri sürecekti. Umre kafilesinin döndüğü günlerde Suudi Arabistan'da altmış iki vaka vardı. Umrecilerin tamamının karantina altına alınması gerekirken yarısı evde on dört gün, tepkiler üzerine kalan yarısı da karantinaya tabi tutulmuştur. Bu saatten sonra umrecilerin ve temasta bulundukları tüm bireylerin on dört günü tamamlayana kadar yakın tıbbi gözetimi ve kapı önü denetimi gerekmektedir. altı. Bundan sonraki süreçte yaşanabilecek en önemli sorun yoğun bakım yatak ve solunum cihazı eksikliğidir. Zaten salgın öncesinde ihtiyacı karşılamayan yatak ihtiyacı salgınla beraber büyük ölçüde artacaktır. Her yüz vakanın altısı yoğun bakım ihtiyacı göstereceğine göre, benim yaptığım hesaplamaya göre yoğun bakım yataklarında ancak yüzde otuz kırk boşaltabilirsiniz. Bu bağlamda Türkiye'de vaka sayısı elli bini geçtiğinde yoğun bakım yatak ve solunum cihazında kriz oluşacaktır. Bu ülkede solunum cihazı yokluğundan hasta kaybetmeyelim. Bu nedenle Sağlık Bakanlığı'na çağrımdır. Zaten üç firma tarafından yerli üretim yapılan solunum cihazlarının devlet ve yeterli teknolojiye sahip özel kurumlar tarafından, büyük holdinglerimiz tarafından ivedilikle el atılıp hızlı bir şekilde üretimine başlanmalıdır. Çünkü o ihtiyaç doğduğunda her ülke kendi telaşında olacağından dışarıdan tedariki mümkün olmayacaktır. Gerekirse fazla üretip dışarıya biz tedarik edelim. Ülkelerin kriz zamanları hem zordur hem de başka teknolojik gelişmelere açıktır. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da olduğu gibi ülkemizde de bu süreç belki tıbbi cihaz sektöründe bir gelişmeye sebep olacaktır.
Tamamlayın efendim.
Bir de kışlalarda sözleşmeli erlere kışla çık-, dışına çıkma yasağı var. Diğer askeri personel belli şartlarda evlerine gidebilirken sözleşmeli erler günlerdir ailelerinden uzaktalar ve endişeliler. Karantina ve tıbbi önlemleri aksatmamak kaydıyla diğer askeri personelin faydalandığı imkanlardan faydalanmasının sağlanması gerekmektedir. Sayın milletvekilleri, ben bu eleştirileri yaparken eleştiri olsun diye değil, tespit, uyarı ve katkı olsun diye yaptığını, yaptığımı bilmenizi isterim. Virüs A K P, C H P diye ayırmıyor. Daha on gün önce bu kürsünün etrafında kavga ettik, halkımız bizi ayıpladı. Bugün ülke olarak topyekün tehdit altındayken de o gün kavga ettiğimiz bu kürsü etrafında bu ülke menfaatine birleşebileceğimizden herkes emin olmalıdır. Burada bütün milletvekili arkadaşlarımla ve sahadaki tüm sağlıkçı meslektaşlarımla bu işin üstesinden geleceğimizden hiçbir vatandaşımız endişe duymasın. Önümüzdeki on beş gün çok kritiktir. Mart ayının kalan günlerini iyi geçirebilsek sonrası iyi gelecek. Bu yüzden Mart'ın sonu bahar diye bitiriyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.